Selamünaleyküm değerli dostlar. Çoktan da video çekmedim. Malum yoğunluk, e, bal sağımı, arıları besleme, varroa mücadelesi derken zaman olmadı. Kusura bakmayın. Çoktan da video çekmedim. Şu anda video çekiyorum. Niye çekiyorum? Arıya şurup vereceğim. Çoğu arkadaş e, arıya şurup verirken yanlış yapıyor. Arı boğuluyor veyahut da yağmaya uğruyor. Ben bu kovanın balını aldım. E, arıyı bölmedim. Önce balını vereceğim. Sonra böleceğim. Aslında en güzel olan arkadaşlar, e, arıyı balını aldıktan sonra önce formik asit vereceksek bir üç günlük formik asit verip en az ondan sonra e, şurup vermek. Çünkü şurup verdiğiniz zaman oksalik asitin gücü azalıyor. O şekilde söyleyeyim. Bal oksalik asidi, oksalik asit diyorum pardon, düzeltiyorum, formik asit. Formik asit verecekseniz önce formik verin, daha sonra şuruplayın. Aksi halde e, kovandaki nem e, formik asitin gücünü alıyor. Bu kovanımı arkadaşlar e, şurup vereceğim. Şurubu kovayla vereceğim. Kovamızın içine görüyorsunuz bol bol ot koydum. E, daha sonra şurup vereceğim. Bu arımız biraz sert olması lazım. Eldivenimi takacağım. Üstteki e, poşeti kaldıracağım. Boş kasa koyacağım. Daha sonra şurupları koyacağım. beş beş on litre on dört kilo invert alması gerekiyor bunun. Burada bir boşluk varmış. Niye boşluk var onu da bilemiyorum. Olabilir. Burada bir çerçeve boşluk varmış. Varsa olsun. Evet, bunun balını almıştım. Önce şöyle boş kasamızı koyuyoruz. Görüyorsunuz. Daha sonra şuruplarımızı içine koyuyorum. Şuruplar kova yani. beş kiloluk kova. Daha sonra invertini siz şurup da verebilirsiniz ama şurup verirseniz benim gibi bol vermenizi tavsiye etmiyorum. Yani bol derken birden vermenizi tavsiye etmiyorum. Aksi halde kristallenebilir. Çünkü arı normal şeker arkadaşlar invertaz enzimiyle invert şekere çevirir. Yani bala çevirir. Çok şurup verdiğimiz zaman e, arı yeterince enzim bala bulaştıramadığı için balımızda sakkaroz oranı yani şeker oranı yüksek olduğu için ticari şeker, bu da kristallenme yapabilir. Dolayısıyla invert vermiyorsanız böyle birden bol bol vermeyin. Az az düzenli besleyin. Bu bitti. Yenisini getireceğim.
Ben biliyorsunuz iki kat kuluçka yapıyorum. Dolayısıyla ben şurubu bol veriyorum. Baharda e, arı beslemek zorunda kalmıyorum. Evet. Bu beş litreden fazla alıyor arkadaşlar. Bu bayağı alıyor. Koydum koydum. Yani hala boşluğu var. Evet. Bu şurup buna yetmesi lazım. Artık normalde diğer başka kovanlarıma, daha az bal olan kovanlarıma iki kova verdim. Buna şimdi bir kova verdim. Kuluçkada zaten şu an dokuz çerçeve varmış. İki kat kuluçka yapıyorum arkadaşlar. İki kat kuluçkada dokuz, altta da on, on dokuz çerçevesi var. Evet, bunun kapağını kapatıyorum. Bu kadar. Bu yağma falan olmaz arkadaşlar. Güçlü arı çünkü. Ne kadar verirseniz verin bu güçlü arıya yağma yapamazlar. İçinde işçisi çok çünkü bu arıyı bölmedik. Bölmüş olsaydık yağma yerdi. Bölmediğimiz için sıkıntı yok. Peki içinde arı ölüyor mu? O kadar şurup verdik. Şimdi göstereceğim size arı ölüp ölmediğini. Geçen vermiş olduğum. Evet. Bakalım. Bunu arıdan aldım. Arı içmiş şurubu. Otu görüyorsunuz. Hafif nem var dipte. Arı henüz e, almış da tabii şeye gelen kısmı alamamış dibe. Görüyorsunuz kupkuru. Tam takır kuru bakır. Tozu görüyorsunuz. Ve hiç arı ölüsü var mı? Bir tane bile yok. Tek bir arı ölüsü bile yok. Bu arı canlı arkadaşlar. Hiç arı ölüsü yok. Diğerine bakıyorum. Arı şurubu tamamen almış. Evet. Arı ölüsü yok. Görüyorsunuz ot tohumları falan var dibinde. Tek bir tane bile arı ölüsü yok. Görüyorsunuz. Tam takır. Kuru bakır kurutmuşlar. Tohumumuz da kalmış içinde, bu kadar. Bu şekilde veriyorum ben. Yağma da yapamıyorlar. Daha sonra şurubu yeterince şurup verdikten sonra kovanızı bölersiniz. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Manzaramız böyle. Arılarımız yağmacı. Nasıl anlayabiliriz yağmacı olduğunu görüyorsunuz. Orada ben birkaç damla şurup damlamıştı. Hemen oraya arı üşüştü. Şöyle girip içeriden otlanmaya çalışıyorlar. Buna da şurup vermiştim. Görüyorsunuz arı dışarıdan, yani otları görüyorsunuz zaten. Şurup vermiştim. Arı dışarıdan içeri girmeye çalışıyor. Çünkü kokuyor. Otu görüyorsunuzdur. Dışarı çıkmış. Yine buna da şurup vermiştim. Dışarı çıkmış ot. Evet.
Durumlar bu. Sezon bitti. Tam da bitmedi arkadaşlar. Arı şu an yeni şeyler açtı. Üçgüller açtı ama yani bu mevsimde benim üçgüllerden bir şey salgılanmıyor. Daha önce olsaydı buradan güzel nektar gelirdi ama şu anda arı fazla bir şey getirmiyor. Evet, bir kovanıma daha vereceğim. Bir kovam daha var. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları. İnşallah sezonunuz iyi geçmiştir. Hoşça kalın.